Kilo verme garantili. 300 kalori düşürüyor. Kilo vermenin mantığı anında kilo veriyorsunuz. Bu kadar basit. Bu hesapla kilo vermek garanti. Herkese yeniden yeni videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz kilo vermenin matematiği. Yani kilo vermek için günde kaç kalori almamız gerekiyor. Hatta daha da ileri gideceğim ve kilo vermek için günde almanız gereken kalorinin kaçını karbonhidrattan, kaçını proteinden almanız gerektiğine varana kadar anlatacağım size. O halde girişimizi hiç uzatmadan videomuz başlasın mı? Siz kanala abone olduktan ve videoyu da likeladıktan sonra başlasın arkadaşlar. Bir de bildirim almak için zil tuşuna basarsanız çok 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 sevinirim. Hadi videoya geçelim. Şimdi ben dahil olmak üzere pek çok kişi kilo verme videolarında ya da kilo verme yazılarında size sürekli anlatıp duruyor değil mi arkadaşlar? Porsiyonlarınıza dikkat edin. Yani porsiyon kontrolü kilo vermede çok önemli. Yediklerinize dikkat edin. Karbonhidrat alımı çok önemli. İşte şu kadar şu kadar karbonhidrat alın. Ama akıllarda tek bir soru. Ne kadar yiyeceğiz? Mesela şunu diyorsunuz değil mi? Tamam, bütün herkes bizim karşımıza geçmiş. Diyor ki porsiyonlarınızı kontrol edin. Fakat kontrollü porsiyon miktarı ne? Bunu bilmediğinizi biliyorum. Çünkü ben de bilmiyordum arkadaşlar. Bu kanalda bu kadar iyi anlaşmamızın bir diğer sebebi de sizin yaşadığınız her şeyi benim yaşamış olmam. Bu yüzden birbirimizi çok iyi anlıyoruz. Ben de bilmiyordum. Mesela ben de diyorum tabağınıza 3 yemek kaşığı pilav koymak yerine 6 yemek kaşığı pilav koyarsanız kilo alırsınız. Fakat şimdi kime göre 3 yemek kaşığı? Başka birisi kilo alırken başka birisi kilo verebilir o 6 yemek kaşığı pilavla. İşte bu biraz kişisel bir şey. Ben şimdi bunun size formülünü, matematiğini göstereceğim. Önümde yine meşhur defterim var arkadaşlar. Her şey burada yazıyor. Fosforlu kalemimi de aldım. Lütfen siz de hemen kalem, kağıt ve bir de hesap makinesi alarak videonun karşısına gelin. Çünkü bu videoda çok zor olmayacak küçük bir matematik yapacağız. Ve kilo vermek için kaç kalori almamız gerektiğini bulacağız. Şimdi ben hemen eski kilo vermeye çalıştığım ama asla <laughs> veremediğim, hatta aksine kilo aldığım dönemden birkaç tabağımın fotoğrafını ekrana bırakayım. Arkadaşlar ben aslında sağlıksız beslenmiyordum. Yani sağlıklı besleniyordum. Evde kendi yemeklerimi kendim yapıyordum. Mesela ekranda görüyorsunuz makarna yapıyordum. Kullandığım makarna tam buğday makarnası. Karidesli makarna yapıyordum mesela. Yani yaptığım yemeklerde aslına bakarsanız böyle bakıp da aa bu sağlıksız diyebileceğiniz bir şey yoktu. Fakat ben kilo alıyordum. Yağlanıyordum sürekli. Çünkü porsiyonlarım hatalıydı. Mesela şuradaki karidesli makarnaya bakarsanız eğer, bu tabak küçük bir tabak değil bu arada. Büyük bir tabak ve tabağın ben neredeyse tamamını makarna doldurmuşum. Gerçekten tencereyle önüme alıp yeseymişim de olurmuş. Kendi kendime şu an böyle söylüyorum gerçekten. Ben bilmiyordum ki. Tabağıma ne kadar koymam gerektiğini bilmiyordum. Zaten sorun ve sıkıntı da burada başlıyor. Sizi çok iyi anlıyorum. Siz de bilmiyorsunuz. Yani önünüzde makarna var. Bir tencerede duruyor. Elinizde tabak var ve o makarnadan alıp tabağın içine koyacaksınız. Ama ne kadar koymanız gerektiğini bilmiyorsunuz değil mi? Alıp koyuyorsunuz ve yiyorsunuz. Ya yediğiniz çoksa, zaten çoksa kilo alıyorsunuz. Ama az da yiyebilirsiniz. Yani bu çıkmazdan sizi kurtaracağım ve tabağınıza ne kadar makarna, ne kadar pilav ya da direkt ne kadar yemek koymanız gerektiğini anlatacağım. Zaten ben bu sistemi keşfetmeye başladıktan sonra 2 ay içerisinde zaten benim fiziğim inanılmaz derecede değişti ve O süreçte de zaten ben bu birazdan size söyleyeceğim hesaplama yöntemini keşfetmiş ve günde almam gereken kalori miktarını bulmuştum. Ve bu kalorinin ne kadarının karbonhidrat, ne kadarının proteinden geldiğini de bulmuştum. Kilo vermek için almamız gereken günlük kalori miktarını bulurken iki şeyi bulmamız gerekiyor öncelikle. Bir tanesi bazal metabolizma hızı, diğeri de toplam enerji harcaması. Bu ikisinin birazdan size formülünü göstereceğim. Hatta hayali bir kişi oluşturacağım ve o kişiyi birlikte zayıflatacağız şimdi. Bu arada anlatacağım her şeyi çok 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 basit cümlelerle anlatacağım. Genelde bu bilgilerin yer aldığı videolar, yazılar okudum, izledim. Hepsi doğru bilgilerdi, güzel anlatılmıştı fakat biraz zor bir dil kullanılmıştı. Yani birazcık böyle teknik terimlerden bahsetmişlerdi. Ben teknik terimlerden bahsetmeyeceğim. O kadar basite indirgeyerek anlatacağım ki tek seferde her şeyin kolaylıkla anlaşılmasını istiyorum. Çünkü o yüzden böyle yapacağım. Öncelikle arkadaşlar bazal metabolizmayı bilmemiz gerekiyor. Bazal metabolizma ne? Bazal metabolizma hızını ne yapacağız biz? Arkadaşlar şimdi biz bir enerji harcıyoruz. Yani hareket etmeden de yaşamsal faaliyetlerimizi, yaşamsal fonksiyonlarımızı yerine getirmek için bir enerji harcıyoruz. Yani bir kalori harcıyoruz. İşte sadece hareket halindeyken değil de dinleniyor halimizdeyken de yaktığımız enerji, yaktığımız kalori bizim bazal metabolizmamız arkadaşlar. Neyi kastediyorum? Mesela otururken dinleniyorsunuz, televizyonun karşısında oturuyorsunuz. O esnada da bir enerji, bir kalori yakıyorsunuz. Ben mesela şu anda, yani şu an spor yapmıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Bir sandalyede oturuyorum ama konuşuyorum sizinle. Haliyle bir enerji, yani bir kalori harcıyorum. Yemek yerken enerji harcıyoruz, uyurken enerji harcıyoruz, dümdüz otururken bile bir enerji harcıyoruz. Yani bir kalori harcıyoruz. İşte o esnada sindirimi gerçekleştirmeye çalışıyor vücudumuz. Nefes alıyor, veriyor mesela. Nefes alıp verirken de bir enerji, bir kalori harcıyoruz. İşte bu bizim arkadaşlar bazal metabolizmamız. Bazal metabolizma hızımız da bu temel işlevleri yerine getirmek için harcadığımız minimum enerji, minimum kalori. Bu kişiden kişiye değişiyor arkadaşlar. Çünkü herkesin hareketi farklı, herkesin yaptığı şeyler farklı, yaşlarımız farklı, kilolarımız farklı, boylarımız farklı. Herkesin bu özellikleri farklı olduğu için bu herkeste değişiyor. Şimdi biz bunun matematiğini öğreneceğiz dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar ben kendimden örnek vermeyeceğim. Hayali bir kız yarattım. Ondan örnek vereceğim. Kendime örnek vermek istemiyorum. Çünkü kendimin bir örnek oluşturmasını istemiyorum. Dediğim gibi bu herkeste farklıdır ama ben kendiminkini hesaplarsam, yani benim kilo vermek için almam gereken kalori miktarı şudur dersem eğer, benimkini belki temel alan olabilir diye kendimden örnek vermeyeceğim. Dediğim gibi bunu tamamen sizin iyiliğiniz için yapacağım yani. Çünkü dediğim gibi herkesinki farklıdır. Siz kendinizinkini bulun istiyorum. O yüzden ben değilim şu anda konu. Şu anda bir kız yarattım. X kişisi. Arkadaşlar bu hayali kişinin kilosu 52, boyu 1.67, yaşı da 27 olsun. Böyle bir kişi yarattım. Şimdi bu kişi diyelim, bu özelliklerini yazdığım bu kişi kilo vermeye çalışıyor. Şimdi bu kişinin günde kaç kalori alması gerektiğini hep birlikte hesaplayacağız. Siz de o esnada bu kişinin özellikleri yerine kendi özelliklerinizi yazacaksınız ve kendinizinkini bulacaksınız.
Öncelikle arkadaşlar formülü hemen şöyle ekrana şuraya şöyle büyükçe koyayım. Ben de bu esnada kitabımdan bakayım çünkü gördüğünüz üzere <laughs> formül biraz karışık, bakmadan söyleyemem. Arkadaşlar formülümüz bu. Neden diye sorgulamayın, niçin diye sorgulamayın. Sadece bunları yapmamız gerekiyor. 447,593 artı 9,247 çarpı kilonuz artı 3098 çarpı santimetre cinsinden boyunuz eksi 4,33 çarpı yaşınız. Arkadaşlar formülümüz bu. Önce parantez içinden yaparak başlıyorsunuz ve bu basit matematik işlemini sağlıyorsunuz. Ortaya bir sonuç çıkacak. Ben şimdi dediğim gibi az önce örneğini verdiğim hayali kişi üstünden gideceğim için 447,593 artı 9,247 çarpı kilo. Kilosuna ne demiştik bu kişinin? 52. O yüzden yerine 52 yazıyorum. 3098 çarpı boy olarak da 1,67 demiştim. O yüzden 1,67 yazıyorum arkadaşlar. Santimetre cinsinden yani 167 santim. Eksi 4,33 çarpı da yaşını yazıyorum yani 27. Bu matematik işlemini yaptığımda arkadaşlar sonuç 1329 çıkıyor. Yani 1329 kalori. Bu kişinin arkadaşlar bazal metabolizma hızı. Yani bu kişi hiçbir şey yapmadığında yattığı yerden 1329 kalori yakıyormuş. Şimdi sizinkini de kendinizin hesaplamasını istiyorum. Hemen o yüzden dedim zaten kalem kağıt alın, bir de bir hesap makinesi alın diye. Hesap makinesine ihtiyacımız var. Hemen kendinizinkini de hesaplayın istiyorum şu anda. Hatta hesaplamalar sonucunda çıkan sonuçları aşağıya hemen şimdi yorum yazmaya başlayın istiyorum. Teker teker bütün hepinizinkileri çok merak ediyorum. Yani bu matematik işlemini aşağıda yorumlarda yazarsanız eğer kim kaç kalori alması gerekiyor, kim ne yapacak falan her şeyi aşağıda mükemmel bir şekilde konuşabiliriz. Sohbet edebiliriz yani aşağısı bir grup gibi olabilir. Şimdi örneğimiz olan kızdan devam edelim. 1329 kalori arkadaşlar bu bazal metabolizma hızı. Bu herkeste farklı. Sizinki de çıktı mesela şu anda. İşte bu sizin bazal metabolizma hızınız. Yani vücudunuz hiçbir şey yapmasa bile temel ihtiyaçlarını yerine getirebilmek için her gün bu kaloriyi yakıyor arkadaşlar. Şimdi bir de toplam enerji harcamamız var. Toplam enerji harcaması da nedir? Üstüne bir şey koymak. Yani diyelim spor. Yani az önce bazal metabolizma hızını hesaplarken ne dedim? Hiçbir şey yapmadan durduğunuz, yattığınız yerde harcadığınız enerji. Bir de bir şeyler yapıyor olduğunuzu hesaba katalım. Örneğin spor yapıyor olabilirsiniz. Haliyle daha fazla enerji harcayacaksınız. Ya da ne bileyim haftanın 5 günü işe gidiyorsunuzdur ama işe giderken sürekli gidip gelirken özellikle hiç vasıta kullanmıyorsunuzdur. Sadece yürüyorsunuzdur. Haliyle ne oluyor? Daha fazla hareket. Bu gibi hareketleri de devreye sokmamız gerekiyor. Yani toplam enerji harcamamız aslında bizim yaktığımız toplam kalori. Bu arkadaşlar aktivite düzeyine göre değişiyor. Yine ekrana hemen şöyle önüme, beni de kapatabilir hiç sorun değil, bir tablo bırakacağım. Bu tablonun yanında yine rakamlar var. Bunlar formül oluyor arkadaşlar. Bu rakamları yine sorgulamayın. Neden, niçin? Cevabı yok öyle yani. Ya varsa bile şu an hiç bizi alakadar etmiyor. Kafa karıştırmaya hiç gerek yok. Bu rakamlarla arkadaşlar Hareket düzeyimizi bulacağız ve hareket düzeyimizin karşısındaki değerle az önce bulduğumuz bazal metabolizma hızını çarpacağız arkadaşlar. Şimdi hemen ben örnekteki kızdan devam ediyorum. Aktivitelere bakarsak yok denecek kadar az. Yanında 1.2 var. Ben önümden bu arada defterime bakıyorum yanlış bir şey söylememek için. Yok denecek kadar az ne demek oluyor? Yani oldukça hareketsiz bir kişi. Haftada bir yürüyüşe gidiyor diyelim. Sadece bu. İşte bu kişi arkadaşlar bu tabloda kendisine yok denecek kadar az kısmını seçmeli. Yani 1.2'yi. Ama eğer siz haftada 1 ila 3 gün, mesela haftada 2 gün yürüyüş yapıyorsunuzdur ya da pilates yapıyorsunuzdur, yoga yapıyorsunuzdur. O zaman sizinki hafif oluyor. O yüzden siz hemen tabloda onun yanındaki değeri seçeceksiniz. Ya da haftada 3-5 hareket ediyorsunuzdur. O zaman ortayı seçeceksiniz ve değerimiz 1.55 olacak. Yani kendinizi bu tabloda bulacaksınız arkadaşlar. Hafif misiniz, orta mı, ağır mı? Çok ağır var mesela. Çok ağır haftada 6 gün, günde de 2 kere spor yapanlar mesela. Onlar mesela çok ağır seçecek ve onların yanındaki karşılık değeri de gördüğünüz gibi 1.9. Şimdi örnekteki kızımızdan devam edelim. Bu kız arkadaşlar haftanın 4-5 günü orta yoğunlukta bir egzersiz yapıyor olsun. Yani pilates yapıyor olsun diyelim. Haftada 4, bazen de haftada 5 kez pilatese gidiyor. O yüzden bu tabloda bu kızı nereye koyacağız? Ortaya koyacağız. Ortanın karşılığındaki değer ne? 1.55. O zaman bazal metabolizma hızıyla bu değeri çarpıyoruz arkadaşlar. Yine küçük bir matematik yapmamız gerekiyor. Bu az önce benim örneği üzerinden gittiğim kızın bazal metabolizma hızı 1329 çıkmıştı. 1329 ile da 1,55'i çarparsak arkadaşlar 2060 çıkıyor. 2060 kalori. Yani bu kız haftada 4-5 kez egzersiz yaparak günde 2060 kalori yakıyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi yine sizin kendi matematiğiniz de çıktı. Kendinizi bu tabloda buldunuz ve yanında karşılık gelen değeri de az önce hesaplayıp bulduğunuz bazal metabolizma hızıyla çarptınız. Bir sonuç çıktı değil mi? O sonucu da yazın aşağıya. Her şeyi böyle liste liste yazın. Hem unutmamış olursunuz bu arada. Açıp bazen böyle ihtiyacınız olduğunda benim videomun altında yorumlarda kendi yorumunuzu bulur ve kendi hesabınıza, matematiğinize ulaşabilirsiniz örneğin. Bu kız arkadaşlar günde 2060 kalori yakıyormuş. Şimdi bu cepte bunu bulduk. Geldik mi can alıcı kısma, yani kilo verme meselesine. Bu kız arkadaşlar diyelim kilo vermek istiyor. Şimdi bu kız kaç kalori alacak? Hemen ona geçelim. Kilo vermek için bir yağ yakımı gerçekleştirmemiz gerekiyor değil mi? Genelde şöyle diyorlar arkadaşlar, yani bu benim söylemim değil. Bunların hiçbiri benim söylemim değil gerçi. Bunların hepsi yazılan, bilinen ve söylenilen şeyler. Ben sadece size aktarıyorum bunları. Şimdi arkadaşlar günde 200 ile 500 kalori arasında bir açık bırakırsanız, yani o kadar daha az beslenirseniz kilo veriyorsunuz. Ben bunun genelde ortasını daha ideal buluyorum. Yani 300. 300 kalorilik açık bence kilo vermek için gayet yeterli. Az önceki örneğimizden hemen devam edelim. Bu kızın Günde yaktığı kalori 2060 kaloriydi değil mi? Şimdi arkadaşlar 2060 kaloriden 300 çıkarırsak 1760 kalori. İşte bu kız gün içerisinde 2060 kalori değil de 1760 kalorilik beslenirse kilo verir. Matematik aslında bu kadar basit. Bu kızın yaktığı enerji bu olsun. 2060. Bu kız 2060 kaloriyi haftada yaptığı 4-5 günlük egzersiz ve temel hayatsal fonksiyonlarıyla zaten gün içerisinde 2060 kalori yakıyor. Bu kıza biz fazla yedirirsek kilo alacak. 2060 kaloriden de az yedirirsek daha az beslenmiş, daha az yemek yemiş olacak harcadığı kaloriden. Yani daha fazla kalori harcıyor ama daha az yemek yiyor olacak. O zaman da ne olacak? Haliyle kilo vermiş olacak. Ama tabii bütün bunları sağlıklı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Yani 800 kalori vermememiz gerekiyor. Bu sağlıksız. Sağlığını tehlikeye atacak, metabolizma hızını yavaşlatacak bir şey. Yani şunu diyebilirsiniz. 2060 kalori alması gerekiyorsa o zaman yesin 1200 kalori kilo versin. Verebilir belki ama bu hiç sağlıklı olmayacaktır. O yüzden bu matematikler genelde yapılıyor. Kiloyu korumaktan da bahsedelim. Hazır yeri gelmişken, konusu açılmışken. Çünkü bazılarınız da belki bilgi olsun diye izliyorsunuzdur. Kilonuzu korumak istiyorsunuzdur. Eğer 2060 kalori harcayan bu kız 2060 kalorilikte yerse, yani dengelerse ikisini, kilosunu korur. Yani yaktığı enerji kadar da enerji alırsa eğer, yerse kilosunu korur. Yani ne kilo alır ne de kilo verir. Kilo almak kısmına da değinelim hemen 2 dakika. Eğer arkadaşlar kilo vermenin aslında tam tersi gibi düşünebilirsiniz. Bu kişi gün içerisinde 2060 kalori yakıyordu. Eğer bu kişi 2060 kaloriden daha fazla beslenirse kilo alır. Mesela onu da 300 şeklinde arttıralım. Yani günlük 300 düşürmüştük kilo vermek için. Kilo almak için de 300 kalori ilave edelim. Bu kişi 2060 kalori yerine 2360 kalorilik beslenirse de kilo alır. Aslında matematiğimiz bu kadar basit. Buraya kadar geldik ama hemen kafanızdaki soru işaretlerini ben görebiliyorum. Çünkü bu soru işaretlerinin hepsinden bende de vardı. Şimdi diyeceksiniz ki tamam, biz de hesapladık. Kendimizinkileri bulduk. Fakat bu kalorinin ne kadarını proteinden alacağız, ne kadarını karbonhidrattan alacağız değil mi? Şimdi yani ben tabağıma dop dolu makarna koyabilirim. Bir oturuşta bir tencere dolusu makarna da yiyebilirim ve belki de 1760 kalori etmez. Ama bu bana kilo verdirmeyebilir. Aksine kilo aldırabilir. Çünkü porsiyon kontrolü işte burada devreye gidiyor. Her şeyi bir besinden almıyoruz. Bir gün içerisinde hem karbonhidrat hem protein hem de yağ almamız gerekiyor. Sağlıklı yağ. Ve biz bu kaloriyi şimdi bu makrolara dağıtacağız arkadaşlar. Ama nasıl? Bunun için hemen sağ üst köşeye linkini bıraktığım videoma gitmeniz ve o videoyu izlemeniz gerekiyor. Çünkü alacağınız karbonhidrat, alacağınız protein miktarı vücut tipine göre değişiyor. O videomu izleyenler şu an ne demek istediğimi çok iyi anladı. O videoyu izlemeyenler hemen bu video bittikten sonra olabilir. Bir koşu gidip o videomu izlerseniz eğer ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Çünkü bir günde ne kadar karbonhidrat, ne kadar protein almanız gerektiğini daha doğrusu bilmek için önce vücut tipinizi bilmeniz gerekiyor. Yani ektomorf musunuz, mezomorf musunuz, endomorf musunuz? Çünkü bu üçünün de aldığı oranlar farklı. Yani bir ektomorfla bir endomorf aynı karbonhidratı almıyor. Yani kilo vermek istiyorsa aynı ölçüde beslenmiyorlar.
Hemen onların oranlarından tekrar bahsedeyim ama siz kendi vücut tipinizi analiz etmek istiyorsanız dediğim gibi o videoyu izleyebilirsiniz. Eğer arkadaşlar siz bir ektomorfsanız, yani ektomorf vücut tipine sahipseniz %50 karbonhidrat, %25 protein, %25 de yağ almanız gerekiyor. Eğer sizin vücut tipiniz mezomorfsa siz %40 karbonhidrat, %30 protein ve %30 yağ almanız gerekiyor. Bu arada bunlar yine mecbur olduğunuz, zorunlu olduğunuz şeyler değil. Tamamen yazan ve benim deneyip sonuç aldığım bilgiler. Ben de bu bilgileri size iletiyorum. Eğer endomorf vücut tipine sahipseniz de, ki bu aynı zamanda ben oluyorum, kilo vermek istiyorsanız arkadaşlar %25 karbonhidrat, %30 protein, %45 de yağ şeklinde beslenmeniz gerekiyor. Yani biz kilo vermek için almamız gereken kalori miktarını az önce bulmuştuk. İşte o kalori miktarını bu oranlara göre dağıtacağız ama nasıl hemen anlatıyorum. Şimdi bunun için arkadaşlar telefonda çok sayıda app var. Ben hemen kendi kullandığım app'lerden size bahsetmek istiyorum. MyFitnessPal, Pal, her neyse okunuşlarını boş verelim. Ben ekrana zaten bırakacağım logolarını ve isimlerini. Ben genelde bu app'i kullanıyorum arkadaşlar. Bu uygulamayı ben ücretsiz kullanıyorum arkadaşlar. Aslında ücretlisi de var. Premium'a yükseltebiliyorsunuz. İşte değişik yemek tarifleri falan görebiliyorsunuz ama ben gerek duymuyorum. Ben sadece günlük kalorilerime bakıyorum. O kısmı da zaten ücretsiz. Ben çok severek kullanıyorum bunu. Aynı zamanda Fat Secret diye bir uygulama da var. Yine ekrana bırakayım. Baktım bu uygulamaya. Bu uygulama da aslında fena bir uygulama değildi ama benim elim çok alışmış. O yüzden diğerini kullanıyorum az önce gösterdiğimi. Bunu da kullanabilirsiniz. Bir de Yazıyor diye okunuyor sanırım. Yine bilmiyorum. Ekrana bırakacağım. Bu uygulamayı da ben kullanmadım ama kullanan çok fazla kişi var. Bayağı da memnunlar. Herkes severek kullanıyor. Bu uygulamayı da size önerebilirim. Bunun dışında da sizin kullandığınız uygulamalar varsa lütfen aşağıya yazın. Yani biz de ben de bilmek isterim. Ben bu uygulamalar içerisinde dediğim gibi MyFitnessPal uygulamasını kullandığım için şimdi oradan size örnek vereceğim. Burada işte breakfast, lunch, dinner, snacks diye yazıyor. Aldığınız işte kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği gibi öğünler var. Ve hemen yanında da arkadaşlar makrolar var. İşte karbonhidrat, yağ, protein gibi. Şimdi az önce söylediğim oranları arkadaşlar buraya yazacağız ve uygulama zaten bize bunu kendiliğinden söyleyecek. Her uygulamada bu arada bu kısım farklı. Birazcık artık uygulamayı karıştırarak bulacaksınız. Kalori kısmına geliyorum ve 1760 kalori yapıyorum. Çünkü az önce örnek verdiğimiz kızdan devam ediyoruz. Kaloriyi 1760 kalori yaptım. Çünkü kilo vermesi için yaptığımız kalori açığıyla birlikte 1760 kalori alması ona kilo verdiriyordu. Şimdi karbonhidrat, protein ve yağ var altında görüyorsunuz ki. Diyor ki yanında değerler var. Mesela basalım. Bakın karbonhidratta böyle %35, 45, 15, 25 ayarlayabiliyorsunuz. Diğerlerini de öyle. Şimdi uygulama diyor ki yüzde kaçını neyden almak istiyorsun? Yani bu 1760'ı Nasıl dağıtalım? Hemen burada vücut tipinizi bularak az önce söylediğim oranlara gireceksiniz. Ben şimdi endomorf diyorum bu kıza. <laughs> Ben de bir endomorfum ve genelde beni izleyenlerin çoğu da endomorf. Öyle yazıyorsunuz o vücut tipi videosunun altındaki yorumların çoğu endomorf olduğunuza dairdi. O yüzden ben hemen bu kızı da endomorf olarak planlıyorum ve haliyle diyorum ki %25 karbonhidrat alması gerekiyor bu kızın. %30 protein, %45 de yağ alması gerekiyor diyorum ve ayarladım, kaydet dedim. Şimdi arkadaşlar zaten gördünüz, burada hemen alınması gereken günlük kalori miktarı çıktı 1760 olarak. O 1760'a tıkladığınız zaman da arkadaşlar burada işte yine kahvaltınız, akşam yemeğiniz falan, öğünleriniz yazıyor. Hemen yanında da almanız gereken protein, karbonhidrat, yağ değerleri gibi değerler var. Yani burada makrolar yazıyor. Şimdi bakalım mesela bu örnekten yola çıkarsak eğer bu kişi arkadaşlar günde 132 gram protein, 110 gram karbonhidrat, 88 gram da yağ alırsa eğer sağlıklı bir biçimde kilo verebilirmiş. Gördüğünüz gibi düşük karbonhidratlı bir diyet uyguladık aslında burada. Yani karbonhidrat miktarı düşük, 110 gram sadece günde. Ama aynı oranda protein ve yağ miktarının da yüksek olduğunu görebilirsiniz. Mesela burada diary kısmı var arkadaşlar. Buraya girdiğinizde de kahvaltılarınızı, öğle ve akşam yemeklerinizi falan ekleyebiliyorsunuz. Şimdi hemen sorunuzu anlıyorum. Buraya kadar da anladık, sıkıntı yok. O halde yemeklerimizi nasıl bileceğiz? Yani ne kaç kalori, neyde ne kadar protein var, ne kadar karbonhidrat var, hemen onu gösteriyorum. Yumurtamı alıp geldim size gösterebilmek için. Mesela elimde benim şimdi marketten aldığım yumurtam var ve diyorum ki kahvaltıda yumurta yiyeceğim ki her sabah mutlaka 2 yumurta yemeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar burada breakfast bölümüne gelip add food diyorum. Scan barcode yazıyor arkadaşlar burada. Size ekran kaydı alıp ekrana bırakmaya çalışacağım. Burada yumurtamızın barkodu var arkadaşlar. Bu uygulamanın sevdiğim yanı da arkadaşlar genelde bütün ürünler hafızasında var bu uygulamanın ve tanıyor bütün ürünleri. Mesela hemen bakın barkodu okutuyorum şu anda şöyle. Hop, buldu. Tesco Free Range Medium Eggs diye çıktı yumurtam. Burada neyden ne kadar yediğinizi girmenizi istiyor arkadaşlar. Mesela diyor ki bir yumurta üzerinden kaç tane yedin diyor. Yukarıda bir yumurta var ama ben kahvaltıda 2 yumurta yiyeceğim. Hemen aşağı geliyorum ve 2 diyorum. Yani bir yumurtadan 2 tane yedim diyorum. Zaten aşağıda görüyorsunuz hemen oranlar çıktı. 0 gram karbonhidrat varmış 2 tane yumurtada. 12.8 gram protein, 9.2 gram da yağ varmış. Hemen ekle diyorum. Bakın 1760 kalori almam gerekiyordu.
2 yumurtayla 134 kalori aldım bile. Hemen üstüne tıklarsam o 134 kalorinin 13 gramını proteinden almışım. 9 gramını da yağdan almışım. Böyle böyle ekliyorsunuz arkadaşlar yiyeceklerinizi ve kaç kalori aldığınızı yiyeceklerden buluyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki peki pirinç gibi, yani böyle adetli olmayan, mesela bir dilim ekmek, bir tane yumurta gibi olmayan şeylerde ne yapacağız? Arkadaşlar onun için de hemen mutfak tartımı getirdim. Böyle bir tartı kullanılıyor arkadaşlar. Bu tartının zaten burada gram cinsinden değeri yazıyor. Örneğin uygulamaya giriyorsunuz ve paket pirincinizi yine scan ediyorsunuz, okutuyorsunuz. Orada pirincinizin markası çıkıyor uygulamada. Ama size soruyor yine. Diyor ki kaç gram yiyeceksin pirinçten? Ona göre çünkü aşağıda karbonhidrat ve protein gibi değerleri verecek. Siz buna geliyorsunuz arkadaşlar, tartıyorsunuz pirincinizin kaç gram olduğunu. Öncesinde şöyle yapabilirsiniz. Mesela günlük almanız gereken karbonhidrat miktarı 110 gram. Az önceki örnekte mesela yaptığım kızda 110 gram karbonhidrat çıktı. Diyelim bu kişi 90 gramını yemiş olsun. Geriye 20 gramlık bir karbonhidratı kaldı ve pilav yiyecek. Öncesinde kabaca bir uygulamaya girin arkadaşlar. Mesela deyin ki ben pirinçten 30 gram yersem ne kadar olacak? 30 gram pirinç, atıyorum şu an kafadan tamamen, 40 grama tekabül ediyorsa siz 110 gramı aşmış olursunuz. O zaman deyin ki 40 gram değil de 30 gram yapayım. Ya da işte deyin ki 20 grama düşüreyim. Bakın yani o teraziyi kendiniz artık ayarlayın ve gelin buraya ölçün. Mesela 110 gramın altında kalmak istiyorsunuz ve uygulamaya göre eğer 20 gram pilav, 20 gram pirinç tüketirseniz 110 gramın altında kalıyorsunuz. İşte o zaman arkadaşlar bu mutfak tartısına gelin ve pirincinizi ölçün. Pirinciniz 20 gram geldiğinde onu pişirip yiyebilirsiniz. İlk başta birazcık kafanız karışabilir, yani biraz karışık gelebilir ama kullandıkça alışıyorsunuz. Uygulama da biraz karışık gelebilir. Dediğim gibi böyle birazcık vakit geçirmeniz, biraz kurcalamanız gerekiyor. Ondan sonra gerçekten alışıyorsunuz. Şimdi şunu söyleyeyim. Ben bunu, yani bu kalori hesaplama işini bu kadar takıntı haline getirmekten yana da çok değilim. Ben sadece bilmek adına birkaç sefer hesapladım. Onun dışında da şu an mesela günlük hayatımda çok da kullanmıyorum açıkçası. Yani gerçekten bir şeyi çok merak ettiğimde bakıyorum, o kadar. Onun dışında her şeyi asla hesaplamıyorum. Dediğim gibi böyle kendime de takıntı haline getirmek istemiyorum. Neticede yani sporcu değilim, yani mesleğim bu değil ya da herhangi bir yarışmaya falan hazırlanmıyorum. O kadar böyle katı olmamı gerektiren bir durum yok şu an hayatımda. Benim için sağlıklıyı bilmek yeterli. Ama bilinmesi de gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü benim videonun başında kendimde örnek verdiğim gibi bir tabağa gerçekten çok çok fazla, gereğinden fazla karbonhidrat ya da gereğinden fazla diğer makrolardan da ekleyip yiyor olabiliriz. Yani bir şeyin fazlası da elbette zarar. Bunu bilmek adına bence böyle birkaç kere yapsanız fena olmaz. Onun dışında da dediğim gibi yani kendinize de çok fazla takıntı haline getirmeyin bence. Ben şu anda mesela tabağıma bir şeyler koyduğumda hemen hemen kaç kaloriye tekabül ettiğini aşağı yukarı biliyorum. Onun dışında %100 de uymuyorum bu arada. Mesela almam gereken protein miktarı 109 gram, o halde 109 gram yiyeceğim falan. Yani böyle şeylerim de yok. Yani yiyeceksem yiyorum ama yiyemediysem de yani diyelim saat akşam 8 ve protein miktarım 30 gram aşağıda diye kalkıp tavuk pişirip yemiyorum yani ya da bir paket hindi fümeyi açıp yemiyorum mesela, yani onu orada bırakıyorum. Yani o gün öyleymiş, öyle olması gerekmiş, öyle kalmış diyorum kendi kendime. Ve şöyle aslında protein miktarı için de şunu derler: sağlıklı bir bireyin alması gereken protein miktarı kilosunun 0,8 katı, 0,8 ile 1 kadar katı. Yani şöyle söyleyelim, yine az önceki kızdan örnek verelim, 52 kiloydu ya. İşte o 52 kiloyu 0,8 ile çarparsak eğer yaklaşık 41-42 gram arası bir şey yapıyor. Yani bu kişi günde minimum 41-42 gram protein tüketmesi aslında sağlıklı bir birey olarak hayata devam edebilmesi için yeterli. 1 ile de çarpabilir. Yani 52 kiloysanız eğer 52 gram protein tüketiyorsanız eğer bir günde bu ideal diye geçiyor. Yani az protein tüketimi de iyi bir şey değil. Ben daha önceki videolarımda da söyledim. Protein alımınıza dikkat edin arkadaşlar. Her öğününüzde protein olmasına özen gösterirseniz eğer çok daha sağlıklı ve güzel bir şekilde kilo verirsiniz. Ben kendi kilomu 0,8 ile 1 ile çarptığımda çıkan sonuç kadar gün içerisinde protein aldıysam benim için aslına bakarsanız yeterli. Dediğim gibi onun üstünü alıyorsam yine okey alıyorumdur ama altına düşmemeye çalışıyorum. Bir de şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu konuda da insanlar ikiye bölünmüş durumdalar. Bir kesim diyor ki kilo vermek için almanız gereken bu kalori miktarını hesapladınız ya. Mesela örnek verdiğimiz kızda 1760 kalori çıktı. Bir kesim diyor ki bir grup, eğer 1760 kalori alırsanız saat kaçta alırsanız alın kilo verirsiniz. Ama ben, bu benim şahsi görüşümdür bu arada, ben buna katılmıyorum. Bence yemek yerken, yani kilo vermek için almamız gereken bir kalori miktarı olduğu kadar onu tükettiğimiz saatler de önemli. Yani diyelim 12.30'da yatacak vatandaş ama 1760 değil de 1560 kalori beslendi. Geriye kalan 200 kalorisini gecenin 11.30'unda 11.45'inde yiyip yarım saat sonra yatarsa bence kilo alır. Yani kilo alınıyor arkadaşlar. Kendimde de gördüğüm, deneyimlediğim buydu. Çoğu kişide gözlemlediğimde bu. Almayanlar vardır. Mutlaka istisnalar kaideyi bozmaz. Onlar için hiçbir şey diyemeyeceğim. Ama bence yemek yediğimiz saatler çok önemli. O yüzden ben aralıklı oruç yöntemini kullanarak kilo verdim. Bu arada ben bu kalori hesabını tam olarak yapmaya başlamadan önce aralıklı oruca başladım. Ve ufak ufak zaten aralıklı oruçta sonuçlarımı görmeye başlamıştım. Yani benim fikrimce her videomda üstüne basa basa söylediğim bir şey var ki gece açlığı bende çok fazla kilo verdiriyor, çok fazla işe yarıyor ve gözlemlediğim kadarıyla çoğu kişide de böyle. Yani ben bu kalori miktarları hesaplansa bile istediğiniz zaman günün herhangi bir saatinde yendiğinde sonuç alındığını açıkçası düşünmüyorum. Belirli saatler içerisinde yemek çok önemli.
Aralıklı oruçta bu belirli saatler içerisinde gerçekten en çok sonuç vereni. Onun dışında da söylediğim gibi arkadaşlar bu kalorileri %100 alıyorum, %100 hesaplıyorum, elimde mutfak tartısıyla geziyorum falan gibi bir durum kesinlikle yok. Bazen tam olarak alıyorum, bazen alamıyorum, birazcık daha altında kalıyorum gibi gibi şeyler oluyor. Hayatı akışında yaşamaya açıkçası çalışıyorum. Çok düşük kalorili beslenmemeye çalışıyorum çünkü metabolizmamı yavaşlatmak istemiyorum. Ama onun dışında da porsiyonlarımın en azından nasıl olması gerektiğini anlamamda da bana çok yardımcı oldu. Umarım size de yardımcı olur. Dediğim gibi sonuçlarınızı artı sorularınızı aşağı yazmayı unutmayın. Her zaman cevap vereceğim, okuyacağım. Lütfen videoyu beğendiniz mi? Beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız like tuşuna basmayı unutmayın. Ve tabii kanalıma hala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Öpüyorum sizi. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.